Merhaba elektronik dostları, ben Mete Hoca. Bu videoda Arduino öncesi temel elektronik eğitim ve deney setinin on üçüncü ve son deneyi olan L D R ve transistör ile LED parlaklığı ayarlama deneyini gerçekleştireceğiz. Bir önceki deneyde transistörün nasıl çalıştığını öğrenmiştik. Ondan önceki deneylerde L D R'nin ne olduğunu ve nasıl kullanıldığını basitçe öğrenmiştik. Ve şimdi bu iki bileşeni birleştirip eğlenceli bir devre yapıyoruz ve işe yarar bir devre yapıyoruz. Eğitim setimizi de böylece sonlandırmış olacağız. O zaman zaman kaybetmeden başlayalım. Öncelikle devre şemamızı inceleyelim. Burada yine bir devremiz var. Pilin pozitif hattı altı yüz seksen ohmla transistöre giriyor. Transistörün kolektör emitterinden çıkıp L E D'e giriyor. Yani aslında standart bir L E D devremiz var. L E D'i bu sefer buraya koyduk. Hiç fark etmiyor. Buradan L E D'in katodu da bildiğimiz gibi pilin negatif hattı. Yani transistör tetiklenince L E D yanacak. Sistemimiz bu. Transistörümüz de pozitif hattan gelen yüz kilo ohm ile bir miktar tetikleniyor. Base hattı ve topraklama bölümünde aslında bir önceki deneyde butonun olduğu yerde L D R'miz var. Bakalım bu L D R üzerine düşen farklı ışıklarla L E D'i nasıl etkileyecek? Devre kurulumumuza gelelim. Yine transistörümüz, L E D'imiz var. Pozitif hattan altı yüz seksen ohmla transistörün kolektörüne geliyoruz. Transistörün emiterinden çıkıp L E D'in anoduna geliyoruz. L E D'in katodu da negatif hatta bağlı. Bu standart devremiz. Bir diğer devremizde yine pozitif hattan yüz kilo ohm dirençle transistörün base'ine ve aynı zamanda L D R'ye, L D R'nin diğer ucu da buradan negatif hatta. L E D'in katodu zaten negatif hatta gidiyordu. Buradan da buradan gidip negatif hatta gidiyor. Aslında oldukça basit. Bundan biraz daha karmaşığını bile yapmıştık aslında. O zaman devre kurulumumuza geçelim. Bakalım nasıl çalışacak. Yine bir breadboard'umuzu aldık. Parçalarımızı da koyduk. yüz kilo ohm direncimiz de hazır. Transistörümüzü bağlayarak başlayalım. L E D'imizi sol tarafa alalım. Anodu solda. altı yüz seksen ohm direnç pozitif hattan kolektöre geliyordu. Onu da bağlamış olalım. Bir tane atlama kablosuyla transistörün emiterini L E D'in anoduna bağlıyorduk. Onu da yaptık. L E D'in katodunu da bir atlama kablosuyla negatife aktardık. Aslında devremizi tamamladık. L E D kısmını en azından tamamladık. L D R'miz vardı bizim uzun bacaklı. O nerede? Bunu da buraya bağlıyoruz.
Bunun bacaklarının birbirine değmemesine dikkat edelim. Bunu da bağladık. Şimdi bunun bir bacağı transistörün base'ine bağlanacak. Onu da bağlayalım. Soldakini ben base'e bağlamayı tercih ediyorum. L D R'lerin bir yönü yok. İstediğiniz gibi takabiliyorsunuz. Diğer bacağını da negatif hatta bağlıyormuşuz. Şurada bir negatif hat görmüştük. L E D'in katodu. Bunu da oraya bağlıyoruz. Son olarak bir yüz kilo ohm direncimiz var. Bu ne yapıyormuş? Base'e bağlanıyor. Nereden? Pozitif hattan. Pozitif hattan ta uzun atlama yaparak base'e bağlıyoruz. Yine dikkat etmemiz gereken konu dirençlerin bu leylek bacaklarının birbirine değmemeleri, L E D'in bacaklarına değmemeleri ve L D R'nin bacağının birbirine değmemesi. Sonuçta prototipleme yapıyoruz. Bu şekilde kullanacak değiliz değil mi bu devreyi? İlerleyen zamanlarda kendi P C B'lerinizi yapacak ve bu devreyi çok basit ve küçük hale getirebileceksiniz. Devremizi tamamladıysak pil ve pil kablomuzu bağlayalım ve devreye güç verelim. Devreye güç verdik ama hiçbir şey olmadı. Belki de ortamdaki ışık seviyesiyle alakalıdır. L D R'mizi mi kapatsak? Oo, karanlık yaptık. L E D'imiz yandı. Aydınlıkta sönüyor. Biraz karanlık yapalım. L E D'imiz yanıyor. Çok ilginç. Karanlık yapıyorum. L E D yanıyor. Hatırlarsanız L D R'yi öğrendiğimiz deneyimizde L D R'yi kapattıkça L E D'imiz de sönüyordu. Yani karanlık oldukça L E D de sönüyordu. Ama bizim istediğimiz şey neydi? Bunun tam tersi. Karanlık olunca L E D'in yanması lazım ki karanlıkta ışığımız olsun. Aydınlık olunca L E D'imiz sönsün. İstediğimiz şey buydu ve transistörün bu tersleme yöntemini kullanarak bir önceki deneyde hatırlayın, bir önceki transistör deneyinin ikinci deneyinde butona bastığımız zaman L E D sönüyordu. Yani ters çalışıyor. İşte bu ters çalışma özelliğini kullanarak L D R ile L E D parlaklığı ayarlamış olduk. Mesela bunu istediğimiz gibi kullanabiliriz. Tabii şu an stüdyo ışıkları olduğu için L E D yanmakta zorlanıyor. Ben biraz karanlık yaptıkça L E D'imizin parlaklığı giderek artıyor ve tamamen yanıyor. Bunu odanın ışığını açıp kapatarak veya balkona çıkarak, güneş altına çıkarak, odaya geri girerek deneyebiliriz. Ne de olsa pilimiz elimizde, kolayca deneyler yapabiliyoruz. Gördüğünüz üzere aslında Arduino'ya ihtiyaç duymadan basit pek çok şey tamamen elektronik bileşenlerle yapılabiliyor.
Ama ihtiyacımız olan programlamaysa Arduino projelerine balıklama atlamamız gerekir. Bu L D R'yi de Arduino'da kullanırız. L E D'imizi de kullanırız. Hatta bazı durumlarda transistörümüzü bile kullanmamız gerekebilir. O yüzden Arduino öncesi temel elektronik eğitim ve deney setini dikkatlice okumak, buradaki bütün deneyleri doğru şekilde yapmak, parçaları yakından tanımak çok önemliydi. Bu son deneyimizin de sonuna geldik. Ben Mete Hoca. Sonraki eğitim setlerinde, sonraki projelerde, sonraki eğlencelerimizde, oyunlarımızda görüşmek üzere. Elektronikle kalın, sağlıcakla kalın, Arduino ile kalın. Görüşmek üzere.